Alara. Ablacığım neredesin? Alara.
Kedimin suyu ve maması neden koridordan kaldırıldı?
Ablacığım salak salak konuşma. Öldü ya kedi.
Ah! Duman öldü mü? Ne zaman?
Ablacığım 6 ay oldu.
Biliyoruz be. Duman'ın ruhu hala bu evde geziyor, hissediyorum. Her gün suyu ve maması koyulacak demedim mi?
Dedin. De böyle manyak manyak konuştuğun için kimse seni ciddiye almadı.
Ben manyak değilim. Sadece bu hayattan çok sıkılıyorum.
Ay Alara. Bıraktım dedim filan da. Sen acaba Londra'ya okuluna geri mi dönsen? Bir ferahlarsın. Hatta ben de bir ferahlarım. Üf.
Ben karar verdim. Sırt çantamı alıp 3 ay dünyayı gezeceğim.
Ablacığım kıyafetleri nasıl sığdıracaksın bir tanecik çantaya? Hadi yani sırt çantası alma demiyorum. Al istiyorsan da 3 ay diyorsun. Nereden baksan 12 bavul demek.
Sen benim ablam olamazsın. Kesin bir DNA testi yaptırmamız şart.
Canım ben zaten ablan olduğum için sana yol gösteriyorum değil mi? Bari eşyaların gideceğin yere kargolat. Ay ya da asistan al Alara. Hı.
Ben çok sıkıldım biliyor musun?
İyi, ben de seni AVM'ye götüreceğim zaten hadi.
Ben zaten bu fanfin hayattan sıkıldım diyorum. Ne AVM'si?
Kızım Ozan'la buluşacağım. Babam duyarsa Alara ile gitmiştik rastlaştık diyeceğim. Hadi yürü. Alara, hadi ablacığım kime diyorum? Aa güzel bu. Alayım bundan. Alalım bundan değil mi ablacığım? Çok mersi, iyi günler. Hadi ablacığım. Ne oluyor? Alara sallandırma artık suratını ablacığım. Parfüm aldık işte sana. Daha ne istiyorsun?
Sıkılıyorum dedim ya.
Ablacığım doğru oturur musun? Alara. Normal insan gibi davran biraz. Tanıyor herkes bizi burada.
Aynı çevre, aynı insanlar. Bıktım ya. Ben böyle macera yaşamak istiyorum.
Para vereyim sinemaya git.
Öyle değil. Başka ortamlar, farklı insanlar. Adrenalin, anladın?
İyi aksiyon filmine git o zaman. Hadi ablacığım. Hadi Ozan gelir bak şimdi.
Barışacak mısın?
Vallahi uzunca bir süründüreceğim. <laughs> Burnunu sürteceğim. Ağlatacağım. Sonra ikna olursam bakalım affedeceğim. Planım bu şu anda.
Seni aldattı. Güya evlenecektiniz. Öyle aşk mı olur?
Ay Alara. Aşkın evlilikle ne alakası var? Hem sen nereden bileceksin bu işleri? <laughs> Daha bir tanecik boyfriendin olmadı.
Bizim çevre sünepe dolu. Boş boş tipler. Ben böyle maceracı bir şövalye arıyorum.
Bulursan haber ver, resim çekinelim canım onunla, olur mu? <laughs> Ay hadi kalk. Benim sünepe geliyor. Laf dinleme burada.
Merhaba. Merhaba Alara'cığım, ne yapıyorsun canım?
Sıkılıyorum.
Aşkım.
Yo Ozancığım, aşkım yok. <laughs> O hitaplara hiç girmeyelim, kalbim kırık. <laughs> Canım hatta birazcık mesafe koyalım. Geç, evet. <laughs> 5 dakika oturacağım, gideceğim zaten.